Merhaba, ben Mesut Çevik. Bu videomuzda haber müdürümüz Erdi Özay ile birlikte Corsair'ın Carbide 500R model isimli kasasını inceleyeceğiz. Erdi, aslında Corsair çok fazla incelemesini yaptığımız bir marka değil.
Türkiye ve İsrail'den sorumlu müdürü Türkiye'den atadılar ve bu sayede tüm ürün gamını Corsair'in artık Türkiye pazarında bulabileceğiz. Zaten biz 60 GB'lık SSD sürücüsünü incelemiştik Corsair'in. Carbide 500R ile incelemelerimize devam edeceğiz.
Evet, Carbide 500R'nin aslında bir teknik özellik tablosunu görüntüleyelim. Çünkü bu Corsair'ın aslında gerçekten çok önemsediği, önem verdiği bir kasa. Oyuncular özel olarak ürettiği bir kasa. Zaten genel olarak teknik özelliklerine ve genişleme seçeneklerine baktığımızda da benim ilk gözüme çarpan şey dahili bir fan kontrolcüsüne sahip olması ve USB 3.0 portlarının iki tanesinin de kasanın önüne yerleştirilmesi oldu.
Yani bir oyuncunun ihtiyaç duyabileceği pek çok özellik Carbide 500R üzerine entegre olarak sunuluyor. Senin dediğin gibi bir entegre fan kontrolcüsü var. 3 seviyeli hız ayarlaması yapabiliyoruz bu kontrolcü üzerinden. Aynı zamanda eğer fana LED varsa LED aydınlatmayı da yine bu kontrolcü üzerinden kapatabiliyoruz.
İlk olarak tasarımdan başlamak istiyorum. Tasarıma baktığımızda ön yüz tamamen havanın geçişine izin verecek bir yapıya sahip.
Petekli yapıya sahip.
Evet, petekli yapıya sahip fakat hepsi 5.25 yuvalar için değil tabii ki. Üst tarafta 4 adet 5.25 sürücü takabileceğimiz yuva yer ayrılmış ve bunları daha çok optik sürücüler için kullanacağımızı düşünüyorum. Zaten bir fan kontrolcümüz var.
Kesinlikle. Tabii optik sürücü tarafında da artık eskisi gibi değil. Hani sürekli bir optik sürücü alalım takalım durumunda değiliz. Ancak mid-tower formunda olan ve oyun odaklı bir kasa olduğu için Corsair burada Blu-ray sürücüde, optik sürücüde ya da bir oyuncunun ihtiyaç duyabileceği 5.25 ne varsa kullanılabilmesi açısından 4 tane sürücüye yer vermiş ki üzerinde entegre fan kontrolcüsü var. Ancak daha gelişmiş bir fan kontrolcüsü isteyenler için yine bu sürücüler, slotlar kullanılabiliyor.
Tabii alt kısma baktığımızda ise asıl görevi takılan sabit diskleri soğutmak olan arka tarafa bir fan gizlenmiş ve bu taraftan hava çekişi yapıyor. Bu önemli bir özellik. Sabit diskleri direkt üfleyen bir fanın yer alması sabit disklerin ömrü konusunda da pozitif etki yaratıyor. Aynı zamanda kasanın sağ ve soluna baktığımızda da aynı eş çıkıntıların yer aldığını görüyoruz. Bunlardan soldaki çıkıntı 20 santimlik bir fanla destekleniyor ve yine yüzeyi hava geçişine izin verecek bir yapıda boşluğa sahip. Buradan kasa içine taze hava girişi sağlanıyor. Sağ taraftaki bu boşluk ise kablo gizleme için kullanılıyor.
Kablo gidelim.
Kasanın içini açtığımızda göreceksiniz zaten birçok kablo gizleme kanalı mevcut. Bu sayede çok temiz, çok net görünen, hava geçişinin evet şık görünen ve aynı zamanda hava geçişini engelleyecek herhangi bir kablonun yer almadığı bir kurulum yapabiliyorsunuz.
Şık görünen.
Bunun kurulumunu zaten yapacağız. Ayrıca kasanın üst tarafına baktığımızda da bu kısımda bir boşluk var. Bu kısımdaki boşluk ne gibi ne diye düşünebilirler. Burası bardak koymanız için değil, daha çok taşınabilir sabit diskleri koymanız için bir yuva. Çünkü öndeki USB portuna eğer bir sabit disk bağlarsanız bunu koyacak yer bulamıyorsunuz genelde. Kasada böyle özel bir yuva yapılmış ki kullanım sırasında düşmesin. Önemli bir özellik. Tabii burada şey de belirtmek istiyorum Erdi. Üst tarafta da yine büyük bir hava boşluğu var. Bu hava boşluğunun en sevdiğim tarafı da çok rahat, çok kolay bir şekilde buradaki o süzgeci çıkartabiliyor olmamız.
Kesinlikle tek tıklamayla bu süzgeç çıkartılabiliyor. Çıkarttıktan sonra ne yapıyoruz? Üzerinde iki tane fan yuvası var orada. Eğer daha yüksek Kasa içi soğutma performansına ihtiyaç duyuyorsak, yüksek performanslı donanımlar varsa kasa içerisinde üst kısma da 2 adet fan yerleştirerek
Tabii 12 santimlik fan yerleştirebiliyoruz. Bu aynı zamanda su soğutma kullananlar için de avantaj. Radyatörü buraya yerleştirerek aslında yerden de tasarruf yapmış oluyorlar.
doğru.
Corsair hani birazcık da böyle hız aşırtmacılara, yüksek performans yönelik ürünler ürettiği için ürettiği kasasında da hemen bunları düşünmüş aslında. Bunlar çok ince ayrıntılar. Genelde soğutucu üreten firmaların kasalarında görüyoruz bu ayrıntıları.
Kesinlikle.
Önemli bir özellik. Yukarıdaki boşluğun aynısı alt tarafta da var. Alt tarafa da isterseniz hava girişi için ekstra fan koyabiliyorsunuz ve aynı zamanda buradaki filtre de böyle hani kolay çıkartılabilecek bir yapıda.
Ekstra fan.
Çünkü güç kaynağı aslında alt tarafa konumlandırılıyor. Buradan çok fazla hava giriş çıkışı olacağı düşünülerek böyle bir filtre konumlandırılmış. Bu güzel fakat genel olarak baktığımızda kasanın yapısına alt taraf hariç hiçbir yerde filtre yok.
Kesinlikle. Bu da tabii kasanın içerisinde çok sayıda fan yuvasının olduğunu düşünürsek eğer kasa içi tozlanmaya olumsuz anlamda etkileyecek bir durum olacaktır.
Evet, olumsuz anlamda etki edecektir. Filtreler tozun girişini engelliyor. Bu sefer de havanın girişini zorlaştırıyor. Yüksek performanslı kasalarda kullanılmadıklarını görüyoruz. Çok tozlu bir ortamınız varsa ki oyuncuların genelde çok tozlu ortamlarda olmuyor, bu bir gerçek.
Ki oyuncular zaten daha çok kasalarının sürekli görünür bir yerde olmasını istedikleri için genelde masanın üzerinde duruyor. Çok sıkıntı olmayacak.
Evet, bu göz önüne alınarak zaten düşünülmemiş böyle bir şey. Filtre konumlandırılmamış. Arka tarafa baktığımızda da zaten hani dedik ya, su soğutma için eğer isterseniz yukarı radyatör koyabilirsiniz. Burada su soğutma borularının geçebileceği boşlukları da görüyoruz ki yani yüksek performans segmentine yakışır bir kasa olduğu söylenebilir şu anki dış görünümüyle.
Ki zaten Corsair'in aynı zamanda su soğutma çözümleri üreticisi olduğunu düşünürsek eğer arkadaki hortum kanalları işlemcisini hızlaştırmak isteyen, yani donanımından maksimum elde etmek isteyenler için daha geniş soğutma çözümlerine de imkan tanımakta.
Evet, şimdi aslında burada yan kapağı açalım yavaş yavaş. Yan kapağın açılımı çok kolay. İki tane vidayı çeviriyoruz. Bu vidalar kapağı tutunacak yapıda yapılmışlar. Ve kasayı hemen açabiliyoruz. Çok geniş, kurulumu engellemeyecek bir yapı var karşımızda. Arka kapağı söktüğümüzde daha net görülecektir. Anakartın tam o işlemcisinin kısmına denk gelen yerde bir boşluk görüyoruz aslında. Bu boşluk yapısı sayesinde anakart taktıktan sonra büyük soğutucu takacağımız zaman arka panele ihtiyaç duyan soğutucuları da hiçbir zaman anakartı sökmeden artık rahat bir şekilde kasaya montajlayabiliyoruz. Bu benim oldukça fazla hoşuma gitti.
Bence de çok önemli detay çünkü ilginçtir. İşlemcilerin güç tüketim değerleri düştükçe işlemci soğutucuları büyümeye başladı. Bu noktada yüksek performanslı iri bir soğutucu, işlemci soğutucusu kullanmak isteyenler arka kısma da ihtiyaç duyacaklar. Çünkü bunlar ağır soğutucular olduğu için arka taraftan desteğe ihtiyaç duyuyorlar ki bu noktada Corsair de zaten bunu düşünerek arka kısmı boş bırakmış. Bu hakikaten mühendislik anlamında önemli bir detay.
Önemli bir detay, aynı zamanda ekran kartı slotlarına baktığımızda, yani bu PCI slotlarına diyelim, burada vidalı yapılar var. Vidalı yapı kullanılması bazı kullanıcılarımızı düşündürebilir. Ya diğerleri hani vidasız mandallı yapı kullanıyorlar.
Mandal yerine.
Fakat vidalı yapı bir gerçek var ki çok daha sağlam. Sabit disk slotlarına baktığımızda burada enteresan bir yapı var. Çünkü sabit disk slotları plastik.
Bu aslında tabii bir taraftan vidalık sistemi benimserken diğer taraftan plastik sabit slotların olması ilginç gelebilir ancak Kasanın sabit disk yanında SSD kullanımına imkan tanıdığını düşünürsek eğer kurulumları daha basite indirgeme anlamında yapılmış bir çözüm olarak gösterilebilir diye düşünüyorum.
Evet, bu kızaklara SSD konumlandırabiliyorsunuz. Zaten alttan vidalamanız için ellerinden geleni yapmışlar. Orada vida boşluklarını ayırmışlar.
Yapmışlar.
Tabii SSD'yi sonuçta her yere vidalayabilirsiniz. Yan taraftan tutturduğunuz zaman olay bitiyor.
Aynen öyle.
Zaten birçok SSD'nin de 3.5 inçlik yuvalara montajlanabilmesi için yanlarında aparat geliyor, özel kitleri geliyor.
Özel kitleri var.
Ben plastik olmasının şöyle sakıncalı olduğunu düşünüyorum. Kasaya sıcaklığını veremeyeceği için sabit disk aslında sadece fandan gelen havayla soğumak zorunda kalacak. Bu negatif bir özellik. Yani eğer metal, alüminyum bir kızak olsaydı kasayla tamamen böyle bir ısıtma konusunda haberleşebiliyor olacaktı. Isı iletimi yapabiliyor olacaktı.
Tabii orada hani vibrasyon olayını düşünmek lazım. Çünkü kasaya entegre bir durum belki vibrasyonu arttırabilirdi. Belki de bu yüzden plastik mandal kullanımına gidilmiş olabilir.
Tabii ama silikon ayaklarla da çözülebilirdi sonuçta. Burada aslında bir kutu da görüyoruz. Bu kutuyu çıkartıp baktığımızda kasayla birlikte bize sunulanlar var. Burada ufak bir aparat var. Bu aparat sayesinde kasayı direkt anakart üzerindeki entegre USB 3.0 slotuna bağlayabiliyoruz.
Bağlayabiliyoruz.
Böylece hani hiç arkada çirkin bir görüntü olmadan ön taraftaki USB 3.0 portlarını kullanıyoruz. Bu iyi düşünülmüş. Aynı zamanda montaj vidaları çıkıyor ki bunları zaten kasaya bir şeyler montajlarken kullanacağız. Aslında kasayla ilgili anlatabileceklerimizin de burada sonuna gelmiş olduk. Kasanın kolay kullanım kolaylıkları var fakat şimdi asıl içine bir şeyler montajlayalım ve genel olarak da performansına, görünümüne bakalım.
Bakalım.
Kasanın içine kurulumdan sonra baktığımızda kablo gizleme kanalları sayesinde çok temiz bir kurulum yapılabildiğini görüyoruz. Ön tarafta kablolardan eser yok fakat arkaya baktığımızda bütün yoğunluk burada toplanmış durumda. Kablo gizleme kanalları sayesinde kabloları istediğimiz yerden sokup çıkartabiliyoruz. Böylece en yakın noktaya çıkartıyoruz ki uzun kablolar kasa içinde kirlilik yaratmasın, hava akışını engellemesin. Ekran kartı dikkatinizi çekmiş olabilir. 5970'i kullandık. Çünkü bu elimizdeki en uzun ekran kartıydı. Böylece elinizdeki en uzun ekran kartını kullansanız dahi kasa içine rahatlıkla kurulum yapılabildiğini görüyorsunuz. Genişliği konusunda herhangi bir çekinceniz olmasın. Kasa içinde gerçekleştirdiğimiz test sonuçlara baktığımızda ise kasanın bekleneni verdiğini görüyoruz. Gerçekten yüksek performanslı bir kasa. En azından bileşenler dışarıda bulunduklarından çok daha serin bir şekilde çalışmaya devam edebiliyorlar. Ses konusunda ise herhangi bir şüpheniz olmasın. Kasa oldukça sessiz çalışıyor. Sadece içine koyduğunuz bileşenleri iyi seçmeniz lazım. Çünkü eğer sesli bileşenler kullanırsanız kasanın gözenekli yapısı nedeniyle ses olduğu gibi dışarı çıkacaktır. Bu da rahatsızlık verebilir. Evet, kasa içine oldukça temiz bir kurulumla yapabildik. Corsair 500R, aslında Carbide demek de daha doğru çünkü Carbide serisinin 500R modeli bu kasa.
500R'si.
Benim çok beğenimi kazanan bir kasa oldu. Yani eğer bu seviyede bir kasa arıyorsanız, bir oyuncu kasası arıyorsanız seçenekleriniz arasında bulunması lazım diye düşünüyorum.
Seninle aynı fikirdeyim. Carbide 500R Mid-Tower segmentinde hani hakikaten hakkı verilerek tasarlanmış bir kasa olarak gösterilebilir. Tasarım bence şık. Hani kasa noktasında belki soru işareti olan nokta genelde tasarım oluyor. Çünkü bir kısım beğenebilir, bir kısım beğenemeyebilir. Ancak şahsi düşüncem şık. Malzeme kalitesi çok iyi bence.
Bunun dışında kasa içerisinde ince düşünülmüş detaylar var. İşte az önce bahsettik, işlemci soğutucusuna yönelik arka planın boş bırakılması. Bunun dışında SSD takılabiliyor olması, öte yandan USB 3 portunun üzerinde bulunması ve fan kontrolcüsü de geliyor olması ki biliyorsun fan kontrolcüleri modeline göre 20-30-40 dolarlara kadar giden çözümler olabiliyor piyasada. Çok komple, toplu bir çözüm olmuş diyebilirim Carbide 500R ile ilgili olarak.
Öyle gerçekten. Burada bir de test sonuçlarını görüntüleyelim. Hani genel olarak kasanın soğutma etkisi ne olmuş? Yani kasanın soğutma etkisi aslında öyle aman aman pek bir şey olmuyor. Dışarıda çalışırken üstüne hava gelmeyen donanımlar kasanın içine girince tabii ki daha serin çalışıyorlar.
Kesinlikle.
Fakat fanla halihazırda soğutulan böyle hani bileşenlerde çok da büyük farklar görmüyoruz. Sonuçta bir kasa ve havayla soğutuluyor. Bileşenlerin daha ısınmaması bir kasanın artısı oluyor aslında dışarıdakilere nazaran.
Kesinlikle. Üstelik hani soğutma konusunda en fazlasını isteyenler için de kasa üzerinde yeterince fan alanı var. Yani daha fazlasını isteyenler fan, daha da fazlasını isteyenler su soğutma kullanabilir.
Biraz su soğutma kullanabilirler. Bu videomuzda Corsair'in Carbide 500R model isimli kasasını inceledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.
Hoşça kalın.